Arkadaşlar video anlatımlara ilk dönem gördüğümüz konuları tekrar ederek başlıyoruz. Onlardan bir tanesi mutlak değer. Tanımını okuyalım. Bir reel sayının sayı doğrusu üzerinde belirttiği noktanın başlangıç noktasına, arkadaşlar başlangıç noktasına biz ne diyoruz? 0 diyoruz. 0 olan uzaklığı bu sayının mutlak değeridir. Mutlak değeri denir. Şimdi ne demek? Bir görsel olarak görelim. İşte sıfıra göre pozitif sayılar, negatif sayılar. Sıfır olan uzaklığı. Şimdi <clears throat> bakın 3'ün 0 olan uzaklığı. Bu bildiğiniz bir cümle. Bunu kısaltmamız lazım. Bunu bulan ilk matematikçi bu şekilde kısaltmış arkadaşlar. Okurken mutlak 3 diye okunuyor ama anlamı 0 olan uzaklık. Tabi birimlerini sayarsam 3 oluyor. Eksi 4'ün 0 olan uzaklığı için birimleri sayarsam 4 oluyor. Şu durumda buranın özelliğini anladınız arkadaşlar. Pozitif sayının mutlak değeri kendisi, negatif sayının mutlak değeri de pozitif hali. Yani sıfırda bakın mutlak A, eğer bu A pozitif olursa kendisiymiş. Sıfır olursa sıfır oluyormuş. Burada bir yazım karakteri var. Onu ben düzelttim arkadaşlar. A sıfırdan küçük olduğunda da eksi A. Şimdi <clears throat> lisede ders çalışırken de, üniversitede de, sonra bu mesleği yaparken de karşıma bir harfli ifade geldiği zaman arkadaşlar sayı vererek onun kontrolünü yapıyordum. Size de tavsiye ederim. Harfli ifadelerden korkmayın yani. Bu eksi A yanlış yazdıysa biz kendimiz düzelteceğiz. Yani mutlak A iken eksi A olarak çıkarma. Görelim arkadaşlar. Şimdi biz neyi biliyoruz? Eksi 5'in mutlak değerinin 5 olduğunu. Şimdi yazarın yazdığı özelliği bir bakalım. Ben A yerine eksi 5'i yazdım. Kendi eksisi de var zaten. Eksi eksi ne olacak arkadaşlar? Artı 5 olacak. Demek ki yazar doğru yazmış. Eksi 5 sıfırdan küçük olduğunda mutlak değerden çıkmış hali eksi 5'in yanına bir eksi daha gelmesi ve onu artı 5 yapması. Zaten biz de ben size sorsaydım eksi 5'in mutlak değeri nedir diye siz de bana artı 5 diyecektiniz zaten. Şimdi örneklere gelelim.
Evet. Mutlak 5, yani 5'in 0 olan uzaklığı o birimleri saydığımızda 5 geliyor arkadaşlar. Eksi 8'in 0 olan uzaklığı, işte oradaki birimleri saydığımızda artı 8 geliyor. Şimdi gelelim kök 5 eksi 2'ye. Arkadaşlar, bir kişinin mal varlığını açıklarken şöyle bir cümle kursam, işte belli bir miktar altını var, belli bir miktar dövizi var. Siz ayrı ayrı okunuştan değil de işte dövizi de altına çevirseydim ya da altını da dövize çevirseydim daha iyi anlardınız. Şimdi biz de burada bunu yapacağız. Kök 5'in normal sayısal değerini hesap makinesiyle buluyoruz. Şimdi hesap makinesi de kullanamayacağımıza göre şimdi kök 5 ayrı bir sayı, 2 ayrı bir sayı. O zaman madem ki ben kök 5'i normal sayıya çeviremiyorum, sayıyı köklü ifadeye çevirebilirim ama. Şimdi onu da nasıl yapacağım? Şimdi kök 5'i yazdım ben buraya. Kök 5'i yazdım. Arada eksi var. Eksiyi de koydum. Şimdi kökün içine ne yazarsam 2 diye çıkar. 4 diye çıkar. Bakın arkadaşlar, ben bu ifadeyi bu şekilde yazmamla daha iyi anlamış oldum. Niye? Kök 5'in kök 4'ten büyük olduğunu biliyorum. Şu anlatacağım şey için hani bildiğiniz şeyi tekrar etmiş olacağım. Şimdi bir çıkarma işleminde gençler, eğer ilk sayı büyük olursa çıkarma işlemini pozitif bulursunuz. Ama yok, ilk sayıyı küçük yazarsanız işte o çıkarma işlemini negatif buldurursunuz. Dolayısıyla ben ilk yazdığım sayı büyük sayı olduğu için ve küçük sayıdan çıkardığım için ben burayı pozitif buluyorum. Pozitif sayının mutlak değeri çizgiler arasındaki yazdığınız değerdi. Dolayısıyla bunun aynen yazmış olacağım. Ben burayı izninizle düzelteyim. Yani bu mutlak değerden nasıl çıkacak? Kök 4 diye çıkacak. Yani aynı kök 5 eksi kök 4 diye çıkacak. Kök 4 neydi arkadaşlar? 2. Kök 5'i de unutmuyoruz. Evet. Kısaca özetleyelim. Bir irrasyonel bir de normal sayı verildiğinde normal sayıyı bir köklü bir ve bir sayı verildiğinde sayıyı köke çevirerek kimin kimden büyük, kimin kimden küçük olduğunu kıyaslama şansına sahip oluyorsunuz. O çıkarma işlemi size pozitif veya negatifliği veriyor. Eğer ben negatif bulsaydım bu özelliği kullanacaktım ama pozitif buldum, aynen çıkarttım. Şimdi buraya gelelim. 3 eksi kök 10.
Şimdi 3 normal bir sayı. İşte kök 10'da işte hesap makinesiyle değerini bulabileceğim bir sayı. Gene yukarıdaki özellik. Madem ben kök 10'u normal işte sayı değerini bilemiyorum, o zaman 9'u 3'ü köklü yazayım. Kendim sordum, kendim <laughs> cevaplamış oldum. 3'ü köklü yazalım arkadaşlar. Nasıl yazacağız? Kök 9 diye yazacağız. Şimdi devam edelim. Ne ile karşılaştık? Böyle bu kök 9 eksi kök 10 ile karşılaştık. O zaman ilk çıkan sayı küçük sayı. O zaman ne ile karşılaşacağım? Negatif bir sayıyla karşılaşacağım. Yani bunun sonucu negatif. Arkadaşlar negatif olduğunda ne oluyormuş? Önüne eksi alıyormuş. Yani ben bunu aynen yazdım. Ben bunu aynen yazdım. Önüne ne gelecekmiş arkadaşlar? Eksi gelecekmiş. Kısmen beni dinlerken unuttuğunuz bir şey ama hatırlayacaksınız. Eksiliği dağıtma. Bakın eksiliği dağıtma. Eksi eksi artı kök 10 ve eksi kök 9. Arkadaşlar yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Sizde hiç konu bilmemezlik mi var? Yoksa bilip öğrendiğinizde unuttuğunuz durumlar mı var? Bir öğretmen olarak ve sizi de gözlemlemiş biri olarak arkadaşlar sizdeki durum hiç bilmemezlik değil. Yani bu tabii ki de yani bu eksiyle dağıtma işlemi yani bir hafta sonra unutulabilecek bir şey. Düzenli tekrarla bu durum sizin için bir avantaj arkadaşlar. Bu arada sağlıklı günler dilerim. Evde vakit geçirmenizi dilerim arkadaşlar ve umarım en kısa zamanda da sınıf ortamında ders anlatmayı dilerim. Arkadaşlar 2001 yılından beri üniversite sınav sorularına baktığımda 2017'den sonra kabuk değiştirdi. Bu kabuk değiştirme nedir? 2017 öncesi, hatta ben 2001 yılında sınava girdim. Soruların özelliği neydi? Bir soruda 4-5 tane konu olması. Hatta ve hatta konuyu bırakın arkadaşlar, bir işlem özelliği, yani o işlem özelliğini bilmediğiniz an soruyu çözemiyorsunuz. Yani konuyu geçtim. Bir pratiklik yapacaksınız orada. O pratikliği görmediğinizde soru çözülmüyor. Ama şimdi arkadaşlar Mutlak değerle ilgili soru soracaksa işte bakın bu kadarlık yerden soracak. Şimdi özellikleri anlatacağım size. Özelliklerden de anlatmadığım olacak. Çünkü onu listesinden çıkaracak. Çıkardı yani. Yani sizin bakın samimiyetimle söylüyorum. Sadece şurayı bilmenizi ve devamında ÖSS ile ilgili sorulara dikkat kesilmesiyle bu yani diyeceksiniz ki mutlak değer bitti. Tamam, anlaşılmıştır. Mutlak değerin özellikleri. Arkadaşlar bakın. Bakın yıldızladığım özelliklere bir daha bakıyorsunuz. Ben bazı özellikleri zaten geçmiş olacağım. Bu yıldızladığım özellik ne diyor? Ve aslında anlatırken de aa evet ya Faruk Hoca anlattı ama bunu ben de fark etmiştim diyebileceğiniz bir özellik. Arkadaşlar ne diyor? Reel sayı çuvalından bir sayı aldım. Bunun uzaklığı diyor ya sıfırdır ya da sıfırdan büyüktür. Biz şöyle yorum da yapabilir miyiz? Yani uzaklık negatif olamaz. Tamam. Şimdi devamında ne diyor? Bir sayının ve onun eksilisinin mutlak değerleri birbirine eşittir diyor. Şimdi gerçekten öyle mi arkadaşlar? Diyelim ki o sayı 7 olsun. Bir de eksi 7 olsun. Gerçekten bu ikisinin mutlak değerleri birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Evet. İkinci soru köklü sayılar konusunu anlatırken anlatacağım arkadaşlar. Onu o şekilde geçelim. Artık bunları kullanmıyor. Evet. Üçüncü soruda az özet mahiyetinde bir daha geçelim. Evet. A sıfırdan büyük olduğunda aynen çıkıyor. Sıfırdan küçük olduğunu önüne eksi alıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar EBA Akademi'de mutlak değer konusunu yazdığımda özet çıkarmıştı. Ben de özeti hiç değiştirmeden aynen çıktısını aldım. Yani çözüm olup olmamasını önemsemiyorum. Yani ayrıyeten bir kağıda alırdım da çözebilirdim. Zaten benzer şeyleri yapacağız. Ama güzel bir sorudur arkadaşlar. ÖSYM'nin sevdiği soru tipidir. Bakalım. Harfle sayıdan oluşan bir grubu mutlak değere almış ve bu şekilde çıkarmış. Tamam. Gene harf ve sayıdan oluşan bir grubu mutlak değere almış ve bu şekilde çıkarmış. X'ini alacağı değerler. Şimdi arkadaşlar Faruk Hoca mutlak değerle ilgili ne anlattı? Pozitifse aynen çıkıyor. Negatifse aynen çıkmıyor. Bu. Şimdi o zaman bakalım arkadaşlar. Evet. X artı ve 1'den oluşan bir grubu aynen çıkarmış. O zaman bu vatandaş pozitiftir arkadaşlar. Şimdi ben burada x eksi 3 göremiyorum. O zaman değişiklik yapmış. Değişiklik yapması bunun negatif olması demektir. Arkadaşlar, Türkçeyi bilmem ama matematikte bir ifadenin pozitifliği ve negatifliği bahsi geçtiğinde şu yapılacak arkadaşlar. Yani bir ifade, yani x artı 1 ifadesi pozitiftir diyorsunuz arkadaşlar. Büyüktür deyip akabinde 0 yazmanız gerekiyor. Bir ifade neydi o? X eksi 3 0 negatifse küçüktür deyip 0 yazacağız arkadaşlar. Normal denklemmiş gibi ben bunu çözersem biri diğer tarafa attım ve bununla karşılaştım. Şimdi bunu matematikçe değil Türkçe okuyalım arkadaşlar. Bakın önemli. Eğer ben size bir şey öğreteceksem matematiksel ifade değil, Türkçe ifadelerle. Yani eğer ben buraya bir sayı yazacaksam eğer bu sayı eksi 1, bu arada arkadaşlar bu ifade 0 da olabilir, pardon. Eğer bir sayı yazacaksanız o sayı eksi 1 ve eksi 1'den büyük olmalıymış. Aynı şekilde negatif ifade sıfırdan küçüktür. Bildiğimiz denklem gibi çözecek olursak ve bunu da ben diğer tarafa atarsam x küçük eşit 3. Yani sizin buraya yazacağınız maksimum değer 3'müş arkadaşlar. 3 ve öncesi. Sizin buraya yazabileceğiniz en küçük değer de eksi 1'miş arkadaşlar. O zaman yazalım. Eksi 1, 0, 1, 2 ve 3'müş arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar bu da güzel bir özelliktir. Şeye de benzer aynı şekilde. Hani 7 eksi 7 diyordum ya, onun harfli hali arkadaşlar. O şekilde. Evet, buradaki örneğe geçebilirim.
Ne ile karşı karşıyayım arkadaşlar? Mutlak değerli denklemler. Arkadaşlar denklem konusu, yani denklem kelimesini geçtiği yerde eşittir vardır arkadaşlar. Demek ki mutlak değerde şu iki çizgi yazılan çizgiye mutlak değer deniyor. Demek ki ben bununla karşılaşırsam olurmuş bu mutlak değerli denklemler. Şimdi gelelim soruya. Gene çözümü arkadaşlar yani aynı şeyi yapacağım için hani kapatma gereği duymadım. Evet, mutlak değer var mı? Var. Eşittir var mı? Var. Evet, ne olur o zaman? O mutlak değerli denklemler olur. Arkadaşlar bu buraya kadar olan kısım neydi? Faruk Hoca ne anlattı? Biz sayı veriyorduk. Mutlak değeri alıyorduk ve sonucunun ne olduğunu araştırıyorduk, değil mi? Şimdi bu sefer ne yapmış arkadaşlar? Şimdi x bilinmeyense bunun 2 ile çarpımı da bilinmeyen, 5'ten çıkarması da bilinmeyen. Yani burası koskocaman bir bilinmeyen. Bu sefer sonucu veriyor. Diyor ki mutlak değerin için ne olabilir? Aslında aklınızdan geçen arkadaşlar. Eğer bir mutlak değerin sonucu verilirse içine ya kendisi yazılır ya da eksilisi yazılır arkadaşlar. Yani başka bir sayı gelmez. İşte mutlak değerin sonucu 7 ise şimdi arkadaşlar yani 10'un 0 olan uzaklığı 7 olacak değil. Ya da eksi 20'nin 0 olan uzaklığı 7 olacak değil. Burada sonuç verilir de mutlak değerin için ne olur tarzı karşılaşırsanız düşünme tarzınız bu olmalı. Şu durumda mutlak değerin içi, yani ben soru işareti ne olacak artık? 2x eksi 5. 2x eksi 5. 2x eksi 5. Umarım okunuyordur. Bir 7 olacak arkadaşlar. Bir de 2x eksi 5 eksi 7 olacak. Evet, bu bir denklem. Diğer tarafa attım 7 artı 5. Buldum 12. Her tarafı 2'ye böldüğümde birinci değeri 6 buldum arkadaşlar. Attım diğer tarafa. Burada artı 5 oldu değil mi arkadaşlar? Bunu hatırladık umarım. 7 lira borcuna 5 lira ödersek 2 lira borcumuz kalır. Harfin önündekine bölersem eksi 1 bulurum. Ne istiyor arkadaşlar? Bu iki değer için değerlerin toplamı. Değerlerin toplamı arkadaşlar. 6 eksi 1 eşittir 5.